Evet, gerçekten Piri Reis meselesi üzücü olaylardan biridir yani. Kanuni döneminin, hani geçen hafta da Mustafa'da belirttiğimiz gibi üzücü bazı hadiseleri var. Hani bunlar 46 yıllık şeyde belki çok istisnai durumlar ama fakat sebep olan olaylara baktığımızda büyük hadiseler. Hani istisna az olay ama hadisenin büyüklüğü önemli. Yani Şehzade Mustafa gibi birinin ortadan bir şekilde kaldırılmış olması fitne sebebiyle, işte Piri Mehmet Paşa'nın belki 80 yaşı civarında öldürülmesi, bunlar üzücü ama devletlerde çekememezlikler, devlet adamları içerisinde çekememezlikler de maalesef var. Yani bunların çoğu çekememezlikten kaynaklı şeyler. Şimdi okyanuslarda Osmanlı Hint okyanusunda gerçekten zorlanıyor. Yani zaman zaman vuruyor, zaman zaman Portekizlileri perişan ediyor, bazen bozuluyor. Çünkü oralarda pek çok kıyıda Haçlı şeyleri de var, Hristiyan güçleri de var. Bazen de Müslüman kaleleri Haçlılarla ittifak yapıyor, Osmanlı'ya yardım etmiyor. Yani çok çeşitli, mesela İran'dan Hürmüz meselesinde İranlılar hep Haçlılarla ittifak ediyor. Portekizlileri destekliyor ve Osmanlılar burada sıkıntı içerisinde kalıyorlar. Şimdi o Hürmüz'den doğru İran'ı da işgal ettirmek istiyor Kanuni. Piri Paşa'ya çok özel görevler veriyor. Fakat Piri Paşa orada nedense bu şeyi biraz göz ardı ediyor. Üzerine düşmüyor. Hürmüz'le anlaşıyor, geri dönüyor. Peşinden de donanması okyanus şeyinde dalgalarına dayanamıyor. Donanmada ciddi şey veriyor, kayıplar veriyor. Bu defa donanmadan kalan parçaları satıyor. Kendisi öyle geliyor Basra'ya. Şimdi burada aslında Piri Paşa'nın da bir şeyi var. Bir başarısızlığı var, bir eksikliği var. Yani rastgele değil. Hem Basra Beylerbeyi hem Mısır Beylerbeyi onun aleyhinde raporlar gönderiyor İstanbul'a. Basra'dan geliyor Kubat Paşa, şaşırıyor Kanuni. Çünkü bu tip bir şeyi beklemiyor. Aynı durum tutuyor Mısır Beylerbeyi'nden de geliyor. Aleyhinde iki defa böyle raporlar geliyor. Donanmayı sattı. Mesela bu çok önemli bir şey buna. Çünkü hani bir askere silah zimmetlersin, onu asla şey yapamaz.
O tabii.
Donanma da o şeyin silahı gibidir. Yani Kaptanı Derya'nın, o reislerin silahı gibidir o. Onun içinde ölür. Yanar ölür ama onu teslim etmez Mustafa Bey. Şimdi bu hadiseler şeyde büyük bir Galeyana sebep oluyor. Ha bunlar nedenli oldu, nasıl, bunların abartısı var mı bu raporlar içerisinde? Bazıları mesela Hürmüz'de rüşvet aldığını söylüyor. Buna bazıları çok ciddi de kaynaklar var. Yani bu konuda rüşvet, mesela Celalzade diye çok önemli bir kaynak rüşvet aldığını söylüyor. Ama yine çok önemli bazı kaynaklar Naima gibi, Peçevi gibi. Yani bu konumdaki bir insanın rüşvet almasına ihtiyaç yok. Yani bu tamamen afaki ifadedir, mümkün değildir diye onu koruyor. Yani ikisinde de var. Şimdi ben hani öldürülmesini şeye çok bağlamıyorum, bu rüşvet meselesine. Çok çok inandırıcı gelmiyor. Belki öldürüldükten sonra da bazen kaynaklar yazar diğerlerini korumak için. Hani diğer devlet adamlarını veya birini yazabilirler. Ama donanmayı satış şeyi bırakıp gelmesi, bunlar doğru. Bazısı da diyorlar ki kendini korumak, Kanuni'ye anlatmak, İstanbul'a gitmek, yaşadıklarını anlatmak için böyle bir yolu denedi diyorlar, bırakıp geldi diyorlar. Ama her halükarda bu yanlış bir tutum. Yani öyle bir şekilde de geliyor olsaydı yine de buna çok doğru bir tutum diyemeyiz. Ama kendisini anlamak bakımından da belki hani ya başka da bir şansı yoktu. Belki de bunu yapacak çünkü oradaki adamların kendisine karşı olduğunu anlamıştır o. Nitekim Kubat Paşa mesela pek yardım etmiyor, yardım istediği halde yardımda bulunmuyor. Böyle de bir hadise var. Ve Kanuni'den veya divandan idam fermanı çıkıyor İstanbul'a gelmeden. Mısır divanında başı vuruluyor. Yani hadisenin genel cereyanı bu.
Evet.
Biraz bakış açısına göre değişebilir. Hani 80 yaşında bir af çıkabilirdi. Gelsin İstanbul'a denebilirdi. Kendisi dinlenebilirdi. İstanbul'da başı vurulabilirdi. Kendisi dinlenildikten sonra. Dolayısıyla ben bu noktayı da nispeten aceleci buluyorum yani. Neticede hemen öldürülmesine belki gerek yoktu. Burada beylerin raporları muhtemelen çok önemli rol oynadı ve onların divanda etkili insanları, işte burada şey giriyor devreye, çekememezlikler giriyor. Belki onun yerine Kaptanı Derya olmak isteyenlerin, diğerlerinin.
Bugünün tabiriyle bürokrasi mi dersin, ne dersin yani maalesef.
Evet, aynen öyle. Yani bugün bunları çok daha iyi anlayabiliyoruz. Osmanlı'da belki bugünkü gibi değil ama Osmanlı'da da bazen bunlar var.
Evet.
Ben şeyde çok şaşırmışımdır. Konuşuruz ileride mutlaka. Onu Özdemiroğlu Osman Paşa. Adam nasıl kaçıyor geliyor Yemen'den. Yani öldürülecek ele geçse. Padişahla konuşun, anlatınca kurtuluyor.
Eğer gelmeden yakalansa kesin gidecek Mustafa Bey, yani kellesi.
Evet, evet.
Ama müthiş de bir komutan. Yani öyle bir komutan, öyle bir sonla karşılaşmış olsaydı gerçekten üzülürdüm. Piri Paşa'da da bunu söyleyebiliyoruz.
Evet.
Piri Reis'te bunu söyleyebiliyoruz. Yani dolayısıyla Piri Reis'i
O zaman da 80'li yaşlarındaydı değil mi Piri Reis?
80'li yaşlardaydı. Yani bayağı da yaşı var.
Evet.
İstenebilirdi. Tabii Piri Reis aslında gazalarından, savaşlarından daha çok eserleriyle ünlüdür. Onun denizcilik alanında yazdığı eseri ve haritaları gerçekten,
Mesela şu bizim arkamızdaki harita değil mi?
tabii harita, evet, dünya haritası müthiş bir harita.
Piri Reis'in. Evet.
Yani bunlar Cumhuriyet dönemindeki Yavuz Sultan Selim'e sunuyor ilk haritasını. Sonra Kanuni Sultan Süleyman'a sunuyor ve haritalar hani %99 dünyanın her türlü şeyini göstererek çizilmiş haritalar.
Bu nasıl olabiliyor peki hocam? Yani Piri Reis manevi tarafı böyle, tabii o dönem pek çok insanın maneviyatı.
Ya Mustafa Bey, böyle bir harita dünyayı gözünün önünde görürsün ve çizersin yani. Manevi yön diyorsun ya,
Kendisinin gezebilme ihtimali var mı? Yok.
olmadığını biliyoruz. Adamları var bazı, mesela Kristof Kolomb.
Hı.
Orada şeyin adamıydı diyorlar. Kemal Reis'in casusuydu diyorlar.
Allah Allah.
Tabii haber veriyorlar, not yazıyorlar yani adamı diye düşüyorlar. Bunları kullanıyor bizimkilerin okyanuslara, bunlarla irtibatları var. Seferleri var, görüşleri var, oraya adamlar sokuyorlar.
Hı.
Mutlaka bir takım şeyler geliyor. Ama veya görüyorlar bazı çalışmaları. Fakat böylesi bir harita yok bundan önce. Bir harita mevcut değil. Bir takım bilgileri alıyor ama nasıl böylesi bir şey çiziyor bugün dahi bunu anlamak mümkün değil.
Evet.
Ben dünyayı gözünün önüne koydu diyorum. Ya da orayı gezdi, bu bir alem, başka bir alem yani.
Evet. Evet.
Boş insanlar değiller.
Boş insan değil.
Değiller.
Ya belki de şehadeti o kadar çok istediler ki farklı türlü şehadet nasip oldu.
Evet, şehadet bu da yani dünya, bu da bir şehadet.
Yani burası dünya. Yani.
Şehit oluyor. Şimdi yeri geldi söylüyorum. Önemli bir şey. Hani Hazreti Hüseyin Efendimiz, Hazreti Hasan Efendimiz, Peygamber Efendimizin torunları cihatta, çok cihatta bulunamadılar.
Hı hı.
Sonradan dönemleri cihat şeyi değildi. O mertebeye erişmediler. Cenab-ı Hak onlara şehadet mertebesiyle en yüksek mertebeyi nasip etti. Yani birilerinin kendini dövündüğü, kendini böyle öldüresiye dövdüğü, gözyaşı döktüğü bir şey aslında onlar için en yüksek mertebe.
Onlar mertebe kazandılar. Onunla güldüler. Çünkü Peygamber Efendimizin torunu Peygamber Efendimizin yanında en yüksek şeyde bulunacaklar. O cihat şeylerinde bulunamamıştı. Böyle bir şehadet nasip eyledi Cenab-ı Hak ve onların derecelerini âli eyledi, yükseltti, yüceltti. Bazen <coughs> denizde olmasında böyle şehadet bulur. Bu da bir şehadettir.
Ha bir de öyle hani büyük komutanlar ki yani denizde neredeyse bileği bükülmüyor çoğunun.
Evet.
Hani insan bir tahayyül etmeye çalışsa ya akıbet nasıl olabilir diye belki anca böyle bir şey belki <laughs> düşünebilir.
Doğru.
Yani çok yoksa koskoca Piri Paşa'nın kalkıp da donanmayı satacağı vesaire gibi şeyler bugünden bakınca hani hiç anlamlı gelmiyor aslında ama neden yaptı, niçin yaptı, bunun da dinlenilmemiş olması, orada aralara kimler giriyor, neden işte İstanbul'a kadar, payitahta kadar gelmiyor?
Evet. Yani bunlar şimdi boş adam değil. Basra Beylerbeyisi, Mısır Beylerbeyisi.
Yani
İki adamın raporu, bir de ikisi de birbirini örtüşüyor.
evet.
Hani biri tutup biri lehinde, biri aleyhinde değil. Ayrı ayrı raporlar. İkisi de birbirini doğruluyor. İkisi de Piri Reis aleyhinde olarak geliyor. Dolayısıyla işte demek ki o şehadet şeyine erişecek.
Bu aslında denizlerdeki başarının en büyük müsebbiplerinden biri Barbaros Hayrettin Paşa tabii ki, değil mi yani?
Evet.
Ve onun yetiştirdiği denizciler mi oluyor genelde?
Piri Reis genelde Kemal Reis, dayısıydı onun, Kemal Reis.
Kardeşleri.
Onun yanında yetişiyor.
Ailecek bunlar hep denizci aslında.
Denizci. Öyle mesela şey de öyle, Barbaros ağabeyi Oruç Reis yanında, İshak yanında.
İlyas.
Yani bunlar ailece denizci. Barbaros'un yetiştirmeleri çok önemli kişiler. Murat Reis, Seydi Ali Reis ki Seydi Ali Reis'in de Hint seferi var. O da mesela bunlar daha çok düşmandan ziyade okyanusla boğuşuyorlar. Mustafa Bey, okyanus dehşet.
Hmm.
Ben ilk bitirme tezi olarak Peçevi tarihinin almıştım bir bölümünü. Orada da Piri Reis, Seydi Ali Reis'in Hint seferi anlatılıyordu. İlk daha yani üniversite son sınıftayken Osmanlıcayı çevirmiştim. O zaman oradan doğru bir 40-50 sayfa. Aman Allah'ım. O donu şeyden öyle bir bunlar fındık kabuğu gibi sallıyor. İçi dışına çıkıyor. Adam Seydi Ali Reis gibi kurt bir denizci. Müthiş bir adam. Geriye donanmayla dönemiyor abi.
Karayoluyla dönüyor. Tövbe ediyor. <laughs> Ya, düşün yani.
Allah Allah.
Fındık uçuruyor gemileri, havalara uçuruyor. Parça parça oluyor. <laughs> Tahtalara tutunuyor kimisi. <laughs> Yani böyle bir perişan kolay bir şey değil. Ya o şeye eğer bir yakalandıysanız okyanusun, bu aynısını zaman zaman İspanyollar da, Portekizliler de çekiyorlar.
Hı hı.
Fakat onların gemileri daha dayanıklı okyanuslara. Çünkü Portekiz zaten okyanusun kıyısında.
Onların gemisi de ahşap değil mi hocam? Bizimkiler gibi.
Ahşap. Ama işte okyanusa uygun yapıyorlar. Onlar çünkü denize açıldığı an okyanusun içindeler.
Hmm.
Ama Osmanlılar Akdeniz'e göre yapıyorlar daha çok.
Tabii.
Kızıldeniz'e göre, Karadeniz'e göre. O hırçın sulara dayanıyor, dayanıklı. Öyle bir şey pek görmedik. Ama okyanusa girdiği zaman o gemiler okyanuslara göre zaman içinde kalyonlara dönüyorlar. Evet, bir takım yani zamanı da yakalıyor, hep böyle durmuyor Osmanlı. Ama o kanuni döneminde genelde bu şekilde bu sıkıntıları yaşıyorlar hep.
Evet. Yani şey mesela o esnada ahşabın ötesine neden geçilemedi? Hep o merak ediyorum. Yani sonuçta mesela demircilik iyi kötü var.
Tabii.
Acaba nasıl, neden kullanılamadı?
17. yüzyıldan itibaren oraya dönüyorlar yani.
Evet.
1600'lü yıllardan itibaren.
Acaba hani Portekizliler biraz daha mı o tarafa dönmüşlerdi diye düşünüyorum. Çünkü böyle yerden hani fındık kabuğu gibi savrulmak <laughs> için şu ahşap gemi olunca biraz böyle hafif tabii. Değil mi yani öbürüne nazaran?
Ya bugün bile bazen okyanusta alıyor, atıyor o şey gemileri yani.
Evet, doğru.
Alıyor, atıyor.
Yani şeye tövbe ediyor.
Tövbe <laughs> ediyor.
Denize, okyanusa.
Ya ben dönmem diyor, şeye binmiyor ve karadan geliyor. Hatta İran neler çekiyorlar o karayoluyla da, çeşit çeşit kavimler. İranlılar bunları çok fena yapıyorlar tabii İran'da.
Evet,
İşte soru soruyorlar onlara, Hazreti Ali, Hüseyin, Hazreti Ebu Bekir öldürecekler tabii. <laughs> Güç bela kurtuluyorlar. İlmi siyasetle. Böyle çok değişik bir hikayeleri vardı.
evet.